Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün on beş liranın biraz altında bir fiyata şerit ledde kasamızı aydınlatmaya çalışacağız. Oldukça şık olacak aslında. Arka kısımdaki bu karanlık noktalarda ortaya çıkacak. Kasamız biraz daha güzel bir görüntüye sahip olacak. on beş liradan üç yüz beş yüz liralara kadar birçok şerit led bulabilirsiniz. Bunların bir kısmı anakart üzerine montaj yapılabiliyor, direkt pinlere. Biz ise çok basit bir molex bağlantısıyla iki pinli bir on iki volt bağlantıyla şerit ledimizi güçlendireceğiz ve bu sayede istediğimiz boyutta kesip kasamıza yapıştırıp kullanacağız. Şerit ledimizin montajını yaparken bu köşelerin birbirine denk gelmesine dikkat ediyoruz ve iki pinin doğru şekilde girdiğinden emin olun. Bazen karşılamadığında pin arka taraftan çıkabilir, tam yuvaya oturmayabilir. Bunu da pense yardımıyla, tornavida yardımıyla yuvaya oturtmanız gerekir. Evet, sıkı bir şekilde pinlerimizin oturduğuna emin olduktan sonra artık her şey hazır. Güç verdiğimizde gördüğünüz gibi on iki voltluk şerit ledimiz yandı. Fakat burada şuna dikkat edelim. E, anakart üzerinde R G B çıkışlarınız varsa bunlara uygun bir şerit led almanızda fayda var. Hem bu şekilde bu R G B ledleri kontrol edebilirsiniz. Farklı renklerde, e, yanıp sönmesini sağlayabilirsiniz. Biz ise ekonomik, çok çok ucuz, uygun fiyatlı, en uygun fiyatlı ürünü tercih ettik. E, yeşil, mavi, kırmızı veya beyaz tercih edebilirsiniz. Öncelikle şerit ledimizi açtık. Kasamın ben sadece üstüne ayarlamak istiyorum ve uygun yerden kestim. Makaslı yerden kesmeye özen gösteriyoruz. Siz isterseniz hem üstten hem de dikini aşağıya doğru kesip daha uzun bir şerit led oluşturabilirsiniz. Ee, koruyucu bandımızı çıkardık ve artık yapıştırmak için şerit ledimiz hazır. Gizli iç kısımda olursa çok daha hoş bir görüntü oluyor. Hem gözlerinizi rahatsız etmiyor. İç kısımdan, e, kablo girişine dikkat ederek fazla kırmadan, e, şerit ledimizi montajını yaptık. Arka kısımdan uygun bir yerden de, e, kablomuzu çıkartıp, e, güç kaynağımızdan çıkan evet molex kablosuyla bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Burada kabloyu görüyorsunuz. Herhangi bir uygun çıkıştan çok fazla sizi rahatsız etmeyecek şekilde çıkışımızı alıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey, evet, bu iki pinin doğru kablolara girdiğinden emin olun. Soketlerimize dikkat ediyoruz.
Yine burada gevşememesi için arka kısımda uygun bir yerlere telle bağlantısını yaptım. İşlem gördüğünüz gibi oldukça basit, hiç abartmaya gerek yok. Ee, sadece sarı kabloya ve on iki voltluk bir led lamba aldığınıza emin olun. Arka kapağımızı kapattık ve her şeyimiz hazır. Gücümüzü verdik. Bence çok şık bir görüntü oldu. O karanlık noktalar artık daha bir ortaya çıktı. Güzel de bir anakartınız varsa tadından yenmez diyorum. Ee, üst kısımda gördüğünüz gibi gerçekten hoş bir görüntü verdi. Çok göz almıyor. Çok da rahatsız etmedi. Ee, siz isterseniz e, söylediğim gibi hem üst kısma hem de dikine aşağıya doğru yan kısımdan inerek çok daha fazla aydınlatma sağlayabilirsiniz. Spectrata kasamızda sistem toplamıştık. Bu sistemin çok detaylı nasıl toplanır videosunu hazırlamıştık. İsterseniz aynı sistemi toplayabilirsiniz. Tabii ki yeni işlemciler de çıktı. Farklı A M dört işlemciler de tercih edilebilir. Beğenin, paylaşın, lütfen destek olun. Hoşça kalın.